Kırsal kalkınma projeleriyle üreticilere destek olmaya devam eden Denizli Büyükşehir Belediyesi, Denizli Ticaret Borsası işbirliğiyle kente kazandırılan yirmi beş bin ton kapasiteli Denizli Merkez Lisanslı Depoculuk Tesisi'nin açılışı yapıldı. Başkan Osman Zolan açılış konuşmasında beş bin yıl önce söz verdikleri iki lisanslı depoculuk tesisini yapmış olmanın mutluluğunu yaşadıklarını ifade etti.
Gerçekten bunu çok arzu etmiştik. Beş yıl önce de seçim beyannamemizde Denizli'de iki tane lisanslı depoculuk yapacağız diye de söz vermiştik. Bugün o sözü yerine getirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Birincisi burada bu açılış yaptığımız e, lisanslı depoculuk. Bu Beyağaç, Kale, Tavas, Serinhisar, Acıpayam, Çameli, Pamukkale ve Merkez Efendi Belediyelerini kapsayan, orada üretimlerini e, hitap eden bir lisanslı depoculuk noktasında. İkincisi Çivril'de şu anda inşaatı bitmek üzere, takriben on beş yirmi gün sonra da oranın açılışını yapacağız. Orada da Çivril, Baklan, Çal, Bekilli o havzanın ürünlerini inşallah e, depolamak anlamında kullanacak. Bu bizim hayalimizdi demiştim, sözümüzde ve o sözü yerine getirmenin de mutluluğunu yaşıyoruz.
Denizli Ticaret Borsası Başkanı Tefennili ise konuşmasında yıllarca lisanslı depoculuk tesisi hayalini kurduklarını, bu tesisleri kendi imkanlarıyla inşa etmenin güç olduğunu belirtti.
Bu tesislere hakikaten borsa olarak bizim gücümüz yetmiyordu. Ee, tarım çiftçilerimiz adına, üreticilerimiz adına Osman Başkanımızla beraber bu tesisi hayata geçirdik ki o da şu, çiftçilerimizin burada artık on yıl, elli yıl, yüz yılı e, hizmet verecek bir tesisler. Yani bugün biz varız, yarın yokuz. Ama bu tesisler çiftçilerimizin, üreticilerimizin için bu, burada daha büyüyerek devam edecekler inşallah. Burada lisans depoculuk tesislerimiz Denizli tarıma kazandırdığı için Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Osman Zolan ve borsamız ve çiftçi, çiftçilerimiz adına şükranlarımı sunuyorum.
AK Parti Denizli Milletvekili Nilgün Ök ise Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Zolan ile gurur duyduklarını ifade etti.
Tabii Büyükşehir Belediye Başkanımıza ayrı bir teşekkür etmek istiyorum. Onunla gurur duyuyoruz biz. Gerçekten bir şehrin belediye başkanı olmak, Büyükşehir Belediye Başkanı olmak sadece yol, su, altyapı yaparak ya da ne bileyim belki buraya yatırdığı altmış milyondan fazla rakam, rakamı gitse caddeleri, sokakları boyasa o ışıl ışıl Denizli olurdu ama öyle değil. İşte vizyoner bir belediye başkanı olmak demek, e, şehrinde yaşayan her sektöre hizmet edebilmek, o şehrinin gelişimine katkı sağlayabilmek anlamına gelir. Sanayiden tutun işte e, hayvancılığa, tarıma kadar. Ben biliyorum silaj makinesi aldığını, işte ne bileyim iki üç tane hayvanın olduğu mahallelerde, köylerimizde gitti süt tankeri aldığını, bazı mahallelerimizde gitti efendim tartı aldığını, ne kadar önemli yani o ürettiğimiz ürünün bir kantarı olması, kantarla üretilmesi, bunlar önemli. Ben Osman Başkanımıza bir kez daha çok teşekkür ediyorum.
Tabii ki en büyük teşekkürü de bir Tarım Bakanı gibi çalışan Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Osman Zolan'a teşekkür ediyoruz. Her alanda büyük destekleri var. Sağ olsunlar, var olsunlar.
AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Nihat Zeybekçi de lisanslı depoculuk tesisinin hayati derecede önem taşıdığını ifade ederek bu tesisin inşaatında emek veren herkese teşekkür etti.
Yani bu herhalde verilmiş olan, verilebilecek olan en muhteşem hizmetlerden bir tanesidir. Onun için emeği geçen herkesten Allah razı olsun diyorum. Başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere.
Konuşmasının ardından Başkan Zolan ve beraberindekiler çiftçilere nohut tohumunu teslim etti. yetmiş tonluk tohum desteği Acıpayam, Baklan, Bekilli, Beyağaç, Bozkurt, Buldan, Çal, Çameli, Çardak, Çivril, Güney, Honos, Kale, Pamukkale, Serinhisar ve Tavas ilçelerinde çiftçilere dağıtılacak.
Ya Allah, Bismillah, hayırlı uğurlu olsun.